Kol Kimde kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Baran.
Ben Barış.
Ben Ömer.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu hafta Galatasaray Alanyaspor Süper Lig maçı var. Biz de bunu ne yapacağız arkadaşlar? Ee, PlayStation'da gerçekleştireceğiz. Bugün efsane iki tane büyük cezamız var arkadaşlar. Bunları Allah'ın golü yiyen naneyi yedi.
Tüm ceza onlara düşüyor.
Yemedi mi?
Yedi.
Yedi. Arkadaşlar Ömer bugün beresiz. <laughs> Kökler uzamış.
Yani hafif hafif ceza diye bir şey yok. Ya o ya o, kaçışı yok.
Karıştır Ömer.
Çeviriyorum, karıştırıyorum. Tavana bakayım mı Baran abi?
Yukarı lambaya bak. Lambaya bak. Bak sen geziyor. <laughs> Dur.
Düşer düşer.
Dur hadi dur.
Hayret birini seçmedi.
Tamam, en son ben alacağım. En son ben alacağım.
Tamam en son sen al. Tamam ben bunu aldım.
Ver ben alayım. Diyor ben onu alacağım.
Tamam sen bunu al.
Ben onu alayım.
Ben onu aldım.
Ben hangisini alayım? Ben bunu mu alayım?
Al. Allah. Allah oynuyor bugün.
<laughs> Kırmızı kol, mavi kol lan.
Mavi koltukta.
Yemin et.
Ee, mavi kol kim?
Ab, aa. Ömer bugün nane yedi. Bugün arkadaşlar benle Ömer oynuyoruz. Uzun zamandır Ömer'le denk düşemiyoruz.
Galatasaray bensem sen naneyi yedin.
Al canım.
Şöyle. İlk yarıya başlıyoruz arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Unuttuk ama her zaman yaptığımız şey.
He.
Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Azdan az çoktan çok. Oo!
İlk yarıya başlıyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
Well, and his wife have got to great lengths to be here for
Sen misin Gal Galatasaray'sın sen.
Aa, yemin ederim Galatasaray'ım.
Allah ben Galatasaray sanıyordum.
massive interest in these parts.
Arkadaşlar Galatasaray benim.
Wind, has no excuses.
Alanyaspor Ömer.
We are in this super stadium for a Super Cup.
Ömer Faruk bak şunu aklından çıkarma. Sen Barcelona değilsin.
Truly
Liverpool değilsin.
Tamam ben defans oynayacağım.
Real Madrid değilsin.
Tamam.
Alanya'sın, tamam mı?
Tamam. sekiz tane defansı koyuyorum.
İleriyi değil Ömer Faruk. Etrafındaki adamları düşün, tamam mı?
Abini dinle.
Factor in his, his stealthy movement, his instinct for position, you end up with a lethal, lethal
Bana bırak. Ben de benden hiç kimse ceza yiyemez falan.
Oo, Baran gidiyor mu?
box.
Oo!
Oo!
Oha! Oradan o nasıl attı o?
O nasıl gol oldu?
O nasıl gururdu ya abi?
Kapattığı köşeden sol ayağıyla.
O nasıl? Falcao, lo, pi, go, go, go.
Acayip bir goldü ya.
Şu harekete bak ya. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ömer'le uzun zamandır karşılaşmıyordunuz arkadaşlar. Buyurun. Ama var ya.
Ağda çıkarsa Ömer ne yapacak?
Kaçacağım.
Benim küçük kardeşim.
Kaçabilir miyim? İkisi de birbirinden beter.
Baran, yumurtanın sesini şu an duyuyorum sanki.
Arkadaşlara göster. Ya sen ne diyorsun ya? Hiç yeme daha yumurta cezası Ömer.
Hiç. Hadi göster.
Doğru söylüyor. <laughs> Adam.
Göster.
Adam lan.
Ağda yap.
Oo, adamım.
<laughs> Ağda, Allah ağda.
Vapao. Bunu ben
Serçe parmağı yapabiliyoruz mu? Şu serçe
Barancım.
Yok oğlum bacağı yapıyorum.
parmağın üzerine.
Ne
Barancım,
Kapatı bak böyle
saçmalama.
Barancım, bu şeref sana ait.
saracağım.
Buyur kardeşim.
Sen ne diyorsun abi? Nasıl böyle mi yapıyorduk?
Yat.
Bıçağı verin parmağımı kopart ama ağda yaptım ama.
Yat.
Ama maça maçı maçı yapıyoruz.
Uzun zamandır.
Şşş. Kollara var maçı yapıyoruz.
Ömer Faruk.
Dur oğlum, ne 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 uzan hele sen şöyle.
Şu cezayı, şu, şu cezanın keyfinin iliklerine kadar varmamız
Uzan kardeşim. Hiç keyfini bozma.
Anı.
lazım.
Geç şöyle geç geç. Kardeşim nasıl düşünüyorum sen şunu da al ha. İki tane olsun.
Bak maçı başlatıyorum hadi.
Konuşma. Hadi bir tanem, hadi bebeğim. Hadi acımayacak acımayacak.
Ya bu ne?
Az bir şey az bir şey. <laughs>
Bu ne ya?
Baran'daki keyif şu an hiç kimsede yok.
Arkadaşlar bunu kaçırmayın. Kaçırmanızı da istemem.
Sağ bacağımı yaptım, sol bacağımı.
Aç şunu. Aç.
Yat.
Ben sağ sola yaptıracağım. Buraya.
<laughs> Orman Genel Müdürleri Başkanı.
Şu an şu an malzeme burada.
Adım Ömer Faruk İnan, ben Orman Genel Müdürlüğü Başbakan President, Amerika President President'ıyım.
Aç canım aç. Pantolon, pantolonlara gider ha. Pantolonlara gider.
He?
Pantolonlara gider. Biraz daha kaldır.
Ya yeter yeter.
Uzun zamandır bugünü bekliyorum arkadaşlar. Ömer için bu var ya en büyük cezalardan biri yani.
Ya benim ne suçum var?
Gol yemeseydin. Gol yemeseydin oğlum. Yemeseydin.
Bir de dakika bir de dakika sekizde gol yedi ya.
Ama ama bir şey diyeyim ki çok büyük avantajım var. Ne biliyor musun?
Ne?
Balta girmemiş ormanları şimdi bir ağda değdireceğim.
<laughs> Benim de çok büyük şeyim var biliyorsun değil mi?
Öyle.
Senin ilkin olacağım.
Oo.
İlkin. <laughs>
Biraz terletim de tutmasın abi.
Barancım eridi yalnız, o bir an önce yapalım.
Eridi değil mi abi, dur. Biraz daha ısınsın da böyle tam yapışsın.
Bak kağıt kopacak ya. Bu ne böyle? İnsan biraz az şey yapar.
Tam yapışsın. Bak nasıl nasıl açılıyor rahat rahat. Nasıl açılıyor?
Ağda, ben hala inanamıyorum ağda yapacağımı.
Nasıl açılıyor? Bak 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 bak.
Ya olmaz ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben gideyim.
Hiç acımayacak. Aç bacağını.
Vallahi gideyim ben.
Aç oğlum aç aç. Hadi oğlum. Hadi hadi bir tanem. Bebeğim açar mısın?
<laughs> Bakma sen bak.
<laughs>
Dur ben açayım.
Dur tamam tamam açın.
<laughs> Açmayayım.
Açın. Bak buraya sar.
Aç.
O ağda o yaklaşık on sekiz santim.
Pantolona değerse sıkıntı olur senin için.
Değmez değmez. Tamam gel.
Oğlum.
Ya yap.
Bak şuradan başlıyorum artık benden gerisi gitti. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buna bir çekerim.
Baran nasıl yapıştırdın öyle ya?
Bir çekerim, bir çekerim, bir çekerim.
Bir santim bir, bir santim bile boşluk bırakmadın ya.
Aaaa! Aaaa!
<laughs> Allah seni ne yapmaya. Sen ne zaman duş aldın oğlum?
Ağda kokuyor. Bugün de yıkanmamışsın.
Canım benim, canım. <laughs> Sana kağıt oynuyor böyle havada.
Vallahi.
Kıllar çok iyi ya.
Hmm, oyun sonu çekek mi?
<laughs> Yok oğlum.
Vallahi.
<laughs> Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Çek Baran abi.
Yedin.
Baran abi çek.
He?
Çek.
Mini mini bir kuş doğmuştur, pencereme konmuştur.
<laughs> Baran abi çek.
Çekeyim mi?
Ömer Faruk güzel şeyler düşün abi.
Çek.
Güzel şöyle ama öyle olmaz, bize bakman lazım.
Çek ben ağlayacağım.
O acıyı gözüne. <laughs> Bak bakayım kameraya. Bak bak.
Bakamayacağım.
Dur şurada boşluk kalmış bir dakika.
Zengin yaşlı kocası ölen zengin kızlar gibi. Şöyle göz yaşımı silen.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Çekiyor muyuz Baran?
Bu bir ilktir arkadaşlar. Tarihi yazdım bunu.
Ne?
Çekerken Ömer'in de şey hareketlerini al abi çekerken.
Ya benim gibi karakterli bir insan nasıl büyütüyorlar?
Tamam mı? Ha? Nasıl nasıl büyütüyorlar?
He he pantolon çekeceğim doğru.
Yok yok.
Aşağıdan yukarı abim bacağımı koparacağım.
<laughs> Yok bir dakika oğlum ya.
Aşağıdan yukarı.
Yok buradan ya.
Çekmez ki.
Aşağıdan yukarı mıydı?
He aşağıdan yukarı.
Aşağıdan yukarı.
Ne bileyim oğlum. Aşağıdan yukarı mıydı?
Aşağıdan yukarı Baran.
Sen şimdi kaça geçmiştin?
Oh!
Aa!
Bir taraf beyaz, bir taraf siyah. Beşiktaş.
Aa!
Ömer Faruk.
Yanıyor yanıyor.
Ömer Faruk pırıl pırıl oldu abim.
<laughs> Ömer.
Aa! Güzel ama aslında valla.
Bunlar sana, bunlar sana ait ha kardeşim.
Abi uyuşmuş.
Bak ya kıpkırmızı oldu herkesi.
Bıçak getir bıçak.
Abim bir, biraz kızardın sanki, yanıyor mu?
<laughs>
Uyuşmuş uyuşmuş hissetmiyorum.
Baran yine keyfin doruklarında.
Mutluluktan uçuyorum arkadaşlar. Zirvedeyim şu an. Nasıl Ömer?
Uyuşmuş hiç hissetmiyorum.
Bana karşı bir şeyler hissediyor musun? Bana karşı hislerini söyle çabuk. Çabuk.
Abimsin sen, ben bir şey demek istemiyorum.
<laughs> Oradan yazıları ekle var sonra.
Ömer, Ömer Faruk sen ne söylemek istiyorsun abim? Vatan sağ olsun. <laughs>
Hepimiz kardeşiz.
Vatan sağ olsun.
Başlıyoruz.
Aa!
Gir abi.
Aa! Gir gir.
Ben gir.
Dakika sekiz, Ömer Faruk bir tane gol yedi, bir tane daha ağda yedi. Maça kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yapacağım.
Hadi bebeğim hadi. Hadi.
Ya başla ya. Ben değilmiş.
Şu yuvarla bas.
Başlıyorum hadi.
Galatasaray have an early lead.
Ama nasıl goldü?
Good start.
Ama nasıl goldü? Pat pat pat.
Yani hiçbirimiz beklemiyorduk onun gol olacağını ya.
Taktik maktik yok.
Omar Elabdellaoui drives it forward.
Bir de kalecinin kapalı tarafına gönderdin ya.
He.
Falcao orada golü attı.
And it's been taken straight back. Seems now to be all about width. Well, when you have the personnel to create new ideas, then you need to see as much of the ball as possible.
Ya normal gerçek maçlarda Falcao oynayamıyor ama burada oynatan Baran bayağı güzel kullanıyor Falcao'yu.
The ball needed to be better there. That's a wasted chance.
Ya artık alın biriniz şu topu.
Ver ver ver.
Here it comes.
Oo!
Ya şöyle bol bir.
Ömer! Ömer!
Abo.
Chance!
Gol!
Oo! Gol attı!
Gol! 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 Attık.
Alanya!
Attım işte oğlum.
Aferin lan. Aferin lan.
Oh!
Aferin lan.
Sağ, bak sağ
Boşluğuma denk geldi ama.
Dakika on dört.
kırıldı.
Ömer Faruk bir tane attı.
I think it was that bad on the training ground because it took him seconds to get the ball from
Böyle atarlar işte ya. Böyle atarlar.
Dur dur.
Really commit forward
Boşluğuma denk geldi arkadaşlar.
Ah!
to this team. It is very well drilled.
Hiç tahmin etmezdim böyle bir şeyin olacağını.
Vay vay vay
Acısı.
Ceza mı çekeceğiz?
vay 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 vay.
Ceza mı çekeceğiz?
Çok yanıyor.
Yanacak abi.
Vay vay.
Yanıyor.
Lan oğlum nasıl yedik biz onu ya?
Yumurta mı sence Ömer? En korktuğu.
Çek. Yok yumurta gelemez.
Hadi be. üç bir.
Aç bakalım ne çıkacak. Kameraya da bir göster de görsünler.
Ne? Ne geliyor? Ne geliyor?
Ah be.
Ağda. Böyle işte bu kadar ya.
<laughs>
Benimkinin devamı var.
Baran ayağında tüy kalmadı
Gel.
Abi benim gel.
kardeşim.
Oo, hoş geldiniz müşterimiz.
Alim.
Bugün tecrübeli davrandım.
Bugün evet.
Eşofman giydim arkadaşlar.
Nereye ağda isterseniz?
Çitça. Hangi bacağıma yapmıştı önceden? Ha bunu. Bundan böyle aşağıdan yukarıya gidelim Ömer. Tamam ya.
Sizi oraya bir götüreyim.
Haydi Baran Bey bak bizden kalan geriye kalan bu.
O ne oğlum?
Baran bol bol yedin.
Haydi şöyle ısıttım ben. Ben bunu cayır cayır yaptım.
Ne oldu? Neredeyiz?
Hadi hadi hadi.
Sen uzan.
Ada mı? Ha.
Güvenli bir yerdesin kardeşim.
He ağda ağda. Sen Kendini bana bırak. Hiçbir sıkıntı yok.
Kardeş sen de hızlı çekin ya.
Aç.
Yavaş çek bak canımsın.
Burada bir şey kalmamış. Diğer bacağı aç.
Yok burada kalmamış. Şura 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 şura.
Kalmamış kalmamış.
Şura.
Oo, orada daha çok acıtır Ömer.
Gözükmez ki. Bence yukarı çıkar.
Aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya
He?
İç taraf daha çok acıtır.
değil. Bak bak nasıl yapıştırıyor. Lan oğlum biraz kibar ol, kibar. Sakin, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel bak. Bak bak.
Süper.
Bakın.
Lan aşağıdan niye almadın?
Bilerek bilerek orantısız koydum ki.
Aşağıdan niye aldın, almadın? Bak.
Bak bilerek orantısız koydum ki bu devamını her türlü alacak. Orantısız koydum, tamamı gidecek bunun gibi.
Hasbinallah. Yavaş çek bak ha. Samimi söylüyorum, yavaş çek.
Ay şöyle. Ay yoruldum. Şöyle biraz biraz çekeyim mi?
Yavaş. Oğlum manyak mısın sen? Geri. <laughs> Yavaş çek, yavaş.
Aa, az öncekinin intikamını Ömer alırken ne kadar keyif alıyor ya.
Yavaş çek. Yavaş. Yavaş çek. Bu nasıl bir şey? Oğlum yavaş bak.
Çekeyim mi?
Canım bir dakika bekle.
Tamam tamam.
İlk önce bir yapıştı.
Bilerek hepsini yapıştı yapıştı.
Bir yapıştı. Bak nereye yapmış. Aşağıya yapmamış, ortaya yapmış. Bak.
Rahat ol. Evet, nasıl Baran abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür. Bugün sana bir ağda yaptık.
Teşekkür ederim, rica ederim. Bak yavaş çek.
Hiçbir şey tamam yapıyorum. Bir şey yok, sıkıntı yok. Evet, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Az önce artistlik yapıyordun.
Terledim ha. Terledim valla.
He?
Ne yapıyordun?
Artistlik yapıyordun. Yani benden büyüksün.
Yedin ama adayı. Yedin ama adayı.
<laughs> Kaymak gibi ha, yalan yok ama ağrıyor ya.
Bak kaymak, kaymak gibi. Dondurmam kaymak. Evet arkadaşlar, A'da bir lira.
Ne kadar ağda?
bir lira.
Ağda bir liraymış. Baran abi gelin.
Ömer bir lira kazancı kazanıyor.
Ohohoho!
Huu! Çok fena.
Oğlum düşmanlarımı gönderdi seni. Bu nasıl bir şey ya?
Çok iyi ya.
Baran, Ba- Baran şu an ağlıyor.
Allah. Abi bu çok zevkliymiş. <laughs> Vallahi aşırı zevkli.
Şu bacağıma bakar mısınız arkadaşlar ya? Yamalı pantolon gibi oldu.
Söyle abi.
That has certainly made things interesting.
Maç başladı arkadaşlar.
Ha şu <laughs>
I think the players will be buoyed by the fact that they've managed
Ağzımda cips var.
Hazırlıksız yakaladık.
to level things in a hurry. Tails most definitely up now.
Yapma, gol yok.
Ömer Faruk çok sürpriz bir şekilde bir gol attı.
Omar Al-Abdellaoui
Gol yememeliyim.
Acısını çıkartırım.
looks to kick it forward. That's one way to annoy his teammates.
Hop taç oldu.
Ömer Faruk büyük bir takımla oynasaydı ancak bu kadar böyle güzel ataklar yapabilirdi.
Hadi bakayım. Çay.
Girdi ha. Valla.
La Ömer nasıl küçük takımda daha güzel oynanıyormuş değil mi?
Değil mi? Evet. Bak başladım ben, bak gidiyorum. Koşuyorum.
Ben nereye gidiyorum? Acilen gol atmam lazım. Yoksa nane yiyeceğiz.
Baran geliyor ha. Ömer kötü geliyor bak. Bir daha. Aldım.
Pumps available out wide.
Pas. Vur.
Allah al.
Vur. Vur bir daha. Ah.
Fired from distance.
Hadi ya vur dedim de öyle vur demedim ama ben de ya.
Olmadı. Dakika bitiyordu, ben de dakika bit.
İlk yarı bitti arkadaşlar. bir bir.
So, very watchable game so far.
Hakem maçı bitirecek diye vurdum direkt.
Action at both ends seems
Bakalım ikinci yarı ne oluyor?
Topla oynama oranı Alanya yüzde
I can only hope
Ben de
elli üç, Galatasaray yüzde kırk yedi.
that there's something left off.
İkinci yarıya başladık arkadaşlar.
Ömer Faruk biraz ezmiş, ezmiş.
Competitive, certainly. Goal each.
Ama henüz dalını budağını kesmemiş. Heh.
Ah be.
Yeah, better pass there.
Pas ara pas, bu kadar.
Ya senin orada ne işin var?
Pas ara pas, pas ara pas.
Senin orada ne işin var?
Pas.
Ball through
Hadi.
Alır alır alır.
here.
Koştur şunu.
Falcao going through.
Gir. Ver pası.
It's no
Aa! Bu.
Lan
Lan kale ağzında niye yapamadın onu?
vuramadım.
Al, al.
Kontrol et kendine. Pas. O, o, oyunu tekrar başlat.
Dakika, dakika altmış arkadaşlar.
Babo
Olacak iş değil ya.
Maç acayip çekişmeli geçiyor.
capabilities there.
Al şunu.
So striker's tackle. Well, they say that your front lads should be the first line of, um, of stopping the opposition, and I think he's
Ver, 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 ver.
Aç. Gol olur o.
taken it to another level with his desire to get back and, and help
Aç onu.
Al şunu.
everyone out.
Geldi mi?
Offside, offside, offside.
Offside.
Ya o kale ağzından nasıl atamadın Ömer ya?
Ya o kale önünden harbiden ya.
For offside.
Orada pas attım, adama ulaşmadı. Kaleyi tutar falan dedim de olmadı.
Bir tane vuracağım böyle gol olacaktı işte orada.
Topu kafalarını fırlatacağım var ya. Hadi canım, hadi, hadi yapın bir şeyler.
Dakika altmış altı arkadaşlar, hala gol yok.
Üzmeyin beni.
Bir tane, bir tane gol gelsin ya.
Omar Elabdellaoui. Safely.
Oba.
Varan
Oba. Lan oğlum nereye veriyorsun geri zekalı, adam orada mı?
doldurdu hemen orayı ya.
Merit full marks for their attitude.
Aldı.
Yapma, yapma.
Falcao.
Lan nereye yaptı? Bak.
Varan oğlum kaleciyle karşı karşıyasın. Niye atamadın?
The feeling that skills are not
Abi.
Aa,
together here
Ben sana
sen yenilmeyi hak ettin ha. Sen yenilmeyi hak ettin.
afford one chance.
bak gelir.
Ye şunu ya. Ye şunu.
Hiçbir şey olmaz, gelir doksan altıda gol atar. Ömer'in huyu bu.
Hak ettin kardeşim. Öyle pozisyonlar kaçırdın ki.
Maç bitti.
Allah sen yapacağın işi ya.
Maç bitti, maçı Atamadım.
Niye yemiyorsun lan? Niye yemiyorsun oğlum?
Sen
Niye yemiyorsun?
Atamadım.
niye atam? Bir de atam niye atamayayım diye döveceğim seni ha. Bu niye yemiyorsun diye.
He, niye dedim? Niye atamadın?
Başaramadım ama bir bir. Ben en azından öcümü aldım bence.
Galas.
Arkadaşlar maç bir bir bitti.
Well, works though.
Bir tane aday Baran yedi. Bir tane de Ömer yedi.
Referee that
Baran daha çok atak buldu ama Ömer'in bulduğu ataklar daha da netti.
Bence ben kurtulduğuma sevinmiş, gol atamam değil.
Ben her zaman söylerim. Vallahi şanslı, billahi şanslı. Söylemem abi her zaman. Her zaman söylüyorum.
Doğru, her zaman söylersin.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Kol kimde?
Görüşmek üzere. Kol kimde?